Şu anda bu videoyu izlerken yüzde altmış yedilik bir olasılık olduğunu biliyor muydunuz? Atardamarlarınızın herhangi bir belirti göstermeden yavaş yavaş sertleştiğini mi düşünüyorsunuz? Bu bir korkutma taktiği değil. Amerikan Kalp Derneği'nin verilerine göre her üç kişiden ikisi altmış yaş üstü kişilerde farkında bile olmadıkları ciddi atardamar tıkanıklıkları vardır. Vücudunuzun içinde gerçekten olan şey budur. Atardamarlarınızı onlarca yıldır dış etkenlere maruz kalmış bahçe hortumları olarak düşünün. İlk başta esnektirler, temizdirler ve su mükemmel akar. Ancak zamanla içeride mineral birikintileri oluşur, duvarlar sertleşiyor ve birden o güçlü akış bir damlamaya dönüşüyor. Vücudunuzda sudan bahsetmiyoruz. Beyninizin sizi uyanık, odaklanmış ve bağımsız tutma için çok ihtiyaç duyduğu oksijen açısından zengin kandan bahsediyoruz. Bu uyarı işaretlerinden herhangi birini fark ettiyseniz yorumlara bir yazın. Eller veya sıcak havalarda bile ayakların üşümesi, gelip giden karıncalanma hissi, ayağa kalktığınızda ara sıra baş dönmesi veya bir odaya neden girdiğinizi unutturan o sinir bozucu zihinsel bulanıklık. Değilse sıfır yazın ve videoyu izlemeye devam edin. Çünkü paylaşacaklarım hayatınızı uzatabilir. Daha fazla kanıta dayalı sağlık içeriği için beğenin ve abone olun. Ayrıca nereden izlediğinizi bana bildirin. Tüm yorumları okudum ve konumunuz bu bilgiye en çok kimin ihtiyaç duyduğunu anlamama yardımcı oluyor. Bilimsel bulgular. Nöroloji dergisi az önce şok edici bir şey yayınladı. Atardamarlarını doğal yollarla temizleyen yaşlı kişilerde azalma görüldü. İnme riskini yüzde yetmiş üç oranında azalttı ve bilişsel gerilemeyi beş yıla kadar tersine çevirdi. Onu yavaşlatmadılar. Bunu tersine çevirdiler ve bunu tek bir reçeteli ilaç kullanmadan gıda kullanarak yaptılar. Muhtemelen dün süpermarkette yanından geçtiğiniz. Ama doktorların çoğu tam da bu noktada hata yapıyor. Atardamar sağlığına müdahale etmeden önce belirtiler ortaya çıkana kadar bekliyorlar. O zaman zaten değerli zamanınızı boşa harcamış olursunuz. seksenli yaşlarda olup olağanüstü bir sağlığa sahip olanların sırrı nedir? altmış yetmiş yaşları arasında atardamarlarını belirli besinlerle korumaya başladılar. Kardiyovasküler sistemin doğal temizleyicileri olarak görev yapanlar, okumaya devam edin. Çünkü bu listedeki ilk yiyecek o kadar güçlü ki araştırmacılar, Harvard araştırmacıları bunu damar sağlığı için en etkili diyet müdahalesi olarak adlandırdı.
Ve bundan yeterince yararlanamayacağınızı garanti ediyorum. Besin bir, damar esnekliği için mucizevi bir yiyecek olan yabani somon. Size Ohio'lu yetmiş bir yaşındaki emekli öğretmen Margaret'in hikayesini anlatacağım. altı ay önce doktorunuz size karotis arterinizin ultrasonunu gösterdi. Yoğun saatlerdeki bir metro tüneline benziyordu. Dar, sıkışık ve neredeyse hiç çalışmıyordu. Doktoru reçete defterini almaya gitti ama Margaret farklı bir şey denemek için üç ay süre istedi. Haftada üç kez vahşi Alaska somonu yiyordu. Hiçbir karmaşık şey yok. Limonlu fırında somon. Kontrol için tekrar hastaneye geldiğinde doktoru gördüğü görüntüye inanamadı. Atardamarlarının esnekliği yüzde yirmi dört oranında artmış, kan akışı belirteçle ise son on yıla göre daha iyi durumdaydı. İşte işe yaramasının nedeni. Somon, E P A ve D H A adı verilen iki özel omega üç yağ asidi içerir. Adeta atardamar duvarlarını içeriden yumuşatıyorlar. Bunları damarlarınız için dahili bir nemlendirici olarak düşünün. American Journal of Clinical Nutrition dört bin kişiyi takip etti. sekiz yıl boyunca yaşlı yetişkinler üzerinde yapılan bir çalışmada günde iki kez yağlı balık yiyenlerin hafta yüzde otuz bir daha az kardiyak olay ve serebral perfüzyon görüldü. M R'larda belirgin şekilde daha iyi, ancak çoğu insanın gözden kaçırdığı temel bir detay var. Bütün somonlar aynı değildir. Çiftlik somonu sadece yarım omega üç içerir ve genellikle aslında sağlığınıza zararlı olan iltihaplı omega altı yağlarıyla doludur. Alaska veya Pasifik kuzeybatısından gelen vahşi somon iki virgül iki grama kadar omega üç sağlar. Porsiyon başına saf olan, arteriyel rejenerasyonu aktive eden terapötik dozdur. Zamanlama ve uygulama. Zamanlama da önemli. Londra Üniversitesi'nden yapılan araştırma gösteriyor ki, akşam yemeğinde somon yemenin atardamar onarım süreçlerini gece boyunca iyileştirdiği ortaya çıktı. Vücudumuz en derin iyileşme çalışmasını uyurken gerçekleştirir ve omega üçler bu restorasyon hammaddelerini sağlar. İşte eylem planınız. İndirimdeyken toplu olarak yabani somon satın alın ve porsiyonları dondurun. Haftada üç kez avuç içi kadar porsiyon yemeye çalışın. Her zaman yabani somon satın almaya gücünüz yetmiyor mu? Konserve yabani Alaska somonu mükemmel bir alternatiftir ve taze olanın fiyatının çok daha azına mal olur. Avokado ile karıştırıp tam buğday ekmeğine sürerek damarlarınızı iki kat koruyan bir öğün elde edebilirsiniz. Eğer bunun işe yaramayacak kadar basit olduğunu düşünüyorsanız somon yorumu bırakın. Şimdi omega üç emilimini yüzde doksana kadar maksimuma çıkaran özel hazırlama yöntemini paylaşacağım.
Besin iki, nar, doğal damar açıcı. Technion İsrail Teknoloji Enstitüsü'ndeki bilim insanları sıra dışı bir şey keşfetti. Ağır damar tıkanıklığı olan kişilere nar suyu verildiğinde beklenmedik bir şey oldu. Engeller sadece büyümeyi durdurmakla kalmadı, aynı zamanda küçüldüler. Sadece bir yılda arter plak kalınlığında yüzde otuz beşlik azalmadan bahsediyoruz. Nar, punikalagin adı verilen bir bileşik aracılığıyla etki gösterir. Bu güçlü antioksidanın üç temel işlevi vardır. Öncelikle nitrik oksit üretimini yüzde elliye kadar artırır. Bu da atardamarları anında gevşetir ve genişletir. İkincisi, L D L kolesterolün oksitlenerek atardamar duvarlarına yapışmasını önler. Üçüncüsü, mevcut plak birikintilerinin çözülmesine yardımcı olur. Ama nar hakkında size kimsenin söylemediği bir şey var. Tohumlar güzeldir ama asıl güç onları çevreleyen beyaz zardadır. Her zaman söylediğiniz o acı kısım, damar temizleyici bileşiklerin en yüksek konsantrasyonunu içerir. Sabah smoothie'nize beyaz kısmı da dahil olmak üzere tüm taneyi karıştırın. Doktor Michael Aviram'ın çığır açan çalışması günde iki yüz kırk mililitre saf nar suyu içen yaşlıları takip etti. Nar ile ilgili araştırma sonuçları, üç ay sonra sistolik kan basınçları yüzde on iki oranında azaldı ve bir yıl sonra aterosklerotik lezyonlarda yüzde otuz oranında azalma görüldü. Katılımcılardan biri atardamarında yüzde doksan tıkanıklık bulunan yetmiş üç yaşında bir erkekti. on sekiz ay boyunca her gün nar tüketen şahıs damarı ameliyatından tamamen kurtuldu. İsrailli araştırma ekibi ayrıca el bombalarının, buna paraoksonaz aktivitesi adını veriyorlar, yani vücudun atardamar plaklarını parçalamak için kullandığı doğal mekanizma. Sanki küçük işçilerin matkaplarla atardamarlarınızın çimentosunu kırması gibi. Kârınızı maksimize etmek mi istiyorsunuz? Narı yeşil çayla karıştırın. Japon araştırmacılar bu kombinasyonun atardamar esnekliğini artırdığını keşfettiler. Her iki besinden ayrı ayrı yüzde kırk iki daha fazla. Yeşil çay kateşinleri narın nitrik oksit artışını artırır, bilim insanlarının sinerjik vazodilatör etki adını verdiği etkiyi yaratıyor. Hızlı ipucu. Nar suyu çok pahalıysa veya çok tatlıysa narları mevsiminde bütün olarak satın alın, çekirdeklerini çıkarın ve bu kalıplarında dondurun. Sabah smoothie'nize iki küp ekleyerek atardamarlarınızı yıl boyunca koruyun. Besin üç, roka, dolaşımın unutulmuş süperstarı. Herkes lahana ve ıspanağa takıntılıyken damar sağlığı söz konusu olduğunda ikisini de geride bırakan baharatlı bir sebze var.
Roka, ıspanaktan üç kat, maruldan ise beş kat daha fazla besin nitratı içeriyor. Roka yediğinizde işte bunlar oluyor. iki saat içinde bu nitratlar, vücudun atardamar esnekliği için kullandığı ana molekül olan nitrik okside dönüşüyor. Exeter Üniversitesi'ndeki araştırmacılar, yaşlıların roka yemesinden önce ve sonra kan akışını ölçtüler. Sonuç, periferik dolaşımda yüzde on altı iyileşme, beyne giden oksijen miktarında yüzde yirmi bir artış. Ama asıl sihir rokayı C vitamini açısından zengin besinlerle birleştirdiğinizde ortaya çıkıyor. Roka salatasına limon suyu veya dolmalık biber ekleme nitrik oksit üretimini yüzde iki yüz kadar artırır. Bu, atar damarlarınız için normal kurşunsuz benzinden premium benzine geçmek gibi bir şey. Frank'in hikayesi. Bunu yetmiş sekiz yaşındaki komşum Frank'ten öğrendim. Yıllardır dolaşım bozukluğu nedeniyle bacaklarında ağrıya neden olan topallama rahatsızlığı yaşıyordu. Doktorunuz damar cerrahisi önerdi. Bunun yerine Frank her öğle yemeğinde limon soslu roka salatası yemeye başladı. Altı hafta sonra köpeğini hiç durmadan iki mil yürütebiliyordu. Damar cerrahı konuşamıyordu. Doğru anın sırrı, spordan otuz dakika önce roka tüketin. Nitratlar, kasların maksimum oksijen ihtiyacı duyduğu anda kan dolaşımında en yüksek seviyeye ulaşır. Sporcular bu yöntemi yıllardır kullanıyor ama insanlarda daha da etkili oluyor. Yaşlılar, çünkü yaşlı atardamarlar diyet nitratlarına daha iyi yanıt verir. Depolama da önemlidir. Roka hasat edildikten sonraki üç gün içinde nitratının yüzde kırkını kaybeder. Taze satın alın, hafif nemlendirilmiş mutfak kağıdına sarılı olarak saklayın ve atardamarlarınıza maksimum fayda sağlamak için kırk sekiz saat içinde kullanın. Besin dört, avokado, doğal kolesterol artırıcınız. Avokado hakkında duyduğunuz her şeyi çok yağlı olarak unutun. Pennsylvania Eyalet Üniversitesi günde bir avokado yemenin altı ay boyunca düşük yağlı diyetlerden daha iyi bir şekilde iç organ yağlarını azaltır ve kolesterol seviyelerini dengeler. Avokado, kelimenin tam anlamıyla oleik asit adı verilen benzersiz bir yağ türü içerir. Karaciğerin kolesterolü işleme biçimini yeniden programlar. Duvarlara yapışan küçük, yoğun L D L parçacıkları üretmek yerine atardamarda karaciğer sıçrayan büyük, süngerimsi L D L'ler üretmeye başlar.
Zararsız bir şekilde kan dolaşımına karışır. Rakamlar ürkütücü. Günde bir avokado yiyen yaşlılarda yüzde on üçlük bir azalma görüldü. Oksitlenmiş L D L'de yüzde on dokuzluk bir artış, koruyucu H D L'de yüzde on dokuzluk bir artış ve kritik H D L L D L oranında yüzde yirmi ikilik bir iyileşme sağlandı. Ancak araştırmacıları şaşırtan şey şu oldu. Arteriyel inflamasyon belirteçleri başka hiçbir diyet değişikliği yapılmadan yüzde otuz beş oranında azaltıldı. Patricia'nın başarısı. Phoenix'ten altmış dokuz yaşındaki Patricia ile tanışın. Kardiyoloğu L D L seviyesi düşmediği için statin dozunu iki katına çıkarmak istiyordu. Bunun yerine kahvaltısında tereyağını tostun üzerine yarım avokado ile değiştirdi. üç ay sonra L D L'si yirmi yedi puan düştü, H D L'si sekiz puan arttı ve kardiyoloğu ona gizlice hangi ilacı kullandığını sordu. Avokado içindeki potasyum meyve başına altı yüz doksan miligram doğal bir engelleyici görevi görür. Kalsiyum kanallarının gevşemesini sağlayarak atardamar duvarlarını gevşetir ve kan basıncını düşürür. Bu, kan şekerinde ani yükselme olmadan iki muzdan daha fazla potasyum demektir. Ancak avokado söz konusu olduğunda zamanlama her şeydir. Kahvaltıyla birlikte alınması gün boyu yağda eriyen vitaminlerin emilimini artırır. Tekli doymamış yağlar A vitamini taşıyan bir taşıma sistemi görevi görür. D, E ve K arter duvarlarına bağlanarak oksidatif hasarı önlerler. İpucu, kabuğa en yakın olan koyu yeşil kısmı atmayın. İşte atardamar koruyucu bileşiklerin en yoğun olduğu yer burasıdır. Bir kaşıkla ezip smoothie'nize ekleyin. Tadını hissetmeyeceksiniz ama atardamarlarınız size teşekkür edecek. Besin beş, mikroskobik atardamar temizleyicileri olan chia tohumları. iki yemek kaşığı chia tohumu, bir somon filetosundan daha fazla omega üç içerir. Bir bardak sütten daha fazla kalsiyum ve yaban mersininden daha fazla antioksidan içeriyor. Ancak onları atardamarlar için gerçekten özel kılan şey bir madde oluşturmalarıdır. Kolesterolü adeta hapsedip vücuttan dışarı atan jelatinimsi bir madde. Meksikalı araştırmacılar metabolik sendromlu yaşlı insanları inceledi. Günlük beslenmelerine üç yemek kaşığı chia tohumu ekleyenler. on iki hafta sonra kan basınçları ortalama on puan düştü, trigliseritleri yüzde otuz dört, iltihabın önemli bir belirteci olan C reaktif proteinleri ise yüzde kırk oranında azaldı.
Sırrı çözünebilir lifte. Chia tohumları mide asidiyle temas ettiğinde genişler. Boyutunun on iki katı büyüklüğünde olan bu jelatinimsi matris, kolesterol yüklü safra asitlerini yakalıyor. Karaciğer daha sonra kolesterolü kan dolaşımından uzaklaştırarak üretmek zorundadır. Yeni safra asitleri üreterek atardamarlardan fazla kolesterolü etkili bir şekilde uzaklaştırır. Chia tohumlarının benzersiz özelliği ama kimsenin bahsetmediği devrim niteliğindeki faktör şu: Chia tohumları tek dönüşüm gerektirmeyen tam omega üçlerin bitkisel kaynağı. Vücut bunları atardamarları onarmak için hemen kullanabilir. Dönüşüm sırasında omega üç değerinin yüzde seksen beşini kaybeden keten tohumları. Doktor Vladimir Vuksan Toronto'dan her gün chia tohumu tüketen yaşlı diyabet hastalarını inceledi. Sadece tansiyonu normale dönmedi, aynı zamanda kan pıhtılaşma faktörleri de önemli ölçüde iyileşti. beş yıldır kan sulandırıcı ilaç kullanan bir katılımcının doktor kontrolünde ilacının dozu yarı yarıya azaltılabildi. Hazırlama yöntemi önemlidir. Chia tohumlarını yemeden önce yirmi dakika suda bekletmek biyo yararlılığını yüzde üç yüz oranında artırıyor. iki yemek kaşığını bir bardak suyla karıştırıp jel haline getirin ve yulaf ezmesine, yoğurda ve smoothie'lere ekleyin. Jelatinimsi tabaka omega üçleri oksidasyondan korur ve onları bozulmadan bağırsağa taşır. İpucu: chia tohumlarını günün en yağlı öğünüyle birlikte tüketin. Yağ, safra salgısını harekete geçirerek kolesterol bağlayıcı etkiyi en üst düzeye çıkarır. Bu stratejiyi uygulayan birçok yaşlı yetişkin sekiz hafta içinde kolesterollerinin otuz ila kırk puan düştüğünü bildiriyor. Besin altı, Akdeniz atardamarlarının sırrı sızma zeytinyağı. Şimdiye kadar yapılmış en büyük kardiyovasküler çalışma olan ve yedi bin dört yüz kırk yedi katılımcının yer aldığı Predimed çalışması sıra dışı bir şeyi ortaya koydu. dört yemek kaşığı sızma zeytinyağı tüketen yaşlılar günde yüzde otuz daha az kalp krizi ve yüzde kırk dokuz daha az kaza geçirdiler. Düşük yağlı diyet uygulayanlara göre serebrovasküler kazalara daha yatkındır. Ancak herkesin gözden kaçırdığı bir detay var. Her zeytinyağı işe yaramıyor. Sızma, soğuk sıkım olmalı ve koyu renkli cam kavanozda saklanmalıdır. Zeytinyağı rafine edildiği veya ısıya ve ışığa maruz bırakıldığı an, damarlar için ilaç niteliği taşıyan polifenolleri kaybediyor. Bu polifenoller, özellikle hidroksitirosol adı verilen polifenol, sıra dışı bir şey yapıyor. Bunlar, atardamarlardaki plağı kelimenin tam anlamıyla yok eden enzimleri üreten genleri harekete geçiriyor.
İspanyol araştırmacılar bu enzimlerin petri kaplarındaki kolesterol tortularını nasıl çözdüğünü gerçek zamanlı olarak gözlemlediler. Sanki atardamarlarınızın içinde Pac-Man varmış gibi tıkanıklıkları yiyip bitiriyor. Tom'un başarısı, yetmiş iki yaşındaki Kaliforniyalı Tom'un kalsiyum indeksi dört yüzdü ve bu da ciddi arteriyel kalsifikasyona işaret ediyordu. Kardiyoloğunuz anjiyogram planladı. Tom altı ay istedi ve yatmadan önce iki yemek kaşığı birinci sınıf sızma zeytinyağı içmeye başladı. Takipteki kalsiyum skorunuz nedir? üç yüz kırk. Aslında doktorunun tıbben imkansız dediği kireçlenmeyi tersine çevirmişti. Zeytinyağını tükettiğiniz günün saati her şeyi değiştirir. Sabah aç karnına alındığında emilimi yüzde yetmiş üç oranında artırır. Ancak yatmadan önce alınması gece boyunca atardamar onarım süreçlerini iyileştirir. Çözüm, dozu ikiye bölün. Sabah uyandığınızda bir kaşık, yatmadan önce bir kaşık. Kalite göstergeleri önemlidir. Gerçek sızma zeytinyağı boğazınızın arkasında hafif bir yanma hissi yaratmalıdır. Bunlar polifenollerdir. Nötr değil, taze, bitkisel bir kokuya sahip olmalı ve hasat tarihinin son on sekiz ay içinde olması gerekiyor. Eğer bu kriterleri karşılamıyorsanız para harcıyorsunuz demektir. Koruma sırrı, zeytinyağı şişesini alüminyum folyoya sarın ve serin ve karanlık bir dolapta saklayın. Oksidasyon düşmandır. Hatta bazıları az miktarda koyu renkli damlalıklı şişelerde saklıyor. Hava ile teması en aza indirmek için ağzına kadar doldurulur. Besin yedi. Kırmızı biber anında kan dolaşımını artırır. Peki size tüketildikten birkaç dakika sonra kan akışını yüzde kırk oranında artırabilen bir baharat olduğunu söylesem, atardamarlarınızın acil müdahale ekibi olan acı biberi tanıtıyoruz. Kayen biberindeki kapsaisin, atardamarları on beş dakika içinde genişlemesini sağlayan nitrik oksit salınımını anında sağlar. Ama gerçekte olan şu: Kayen, atardamar duvarlarındaki T R P V bir adı verilen reseptörleri aktive ediyor. Bu reseptörler kan damarlarına gevşeme ve genişleme sinyali göndererek dolaşımı anında iyileştirir. U C L A araştırmacıları kapsaisin takviyeleri uyguladı. Periferik arter hastalığı olan yaşlılara on iki hafta süreyle uygulandı. Sonuçlar olağanüstüydü. Kat edilen mesafe yüzde otuz beş arttı. Bacak ağrısı yüzde kırk sekiz oranında azaldı ve arter esnekliği yüzde yirmi sekiz oranında arttı. Birçok katılımcı planlanan bypass ameliyatlarını iptal etti. Ancak acı biberin gerçek gücü fibrini parçalama yeteneğinde yatmaktadır. Kanın yapışkan ve pıhtılaşmaya yatkın olmasını sağlayan protein.
Acı biber kullanımı. Doktor Irvin Ziment U C L A'dan acı biberin aspirin kadar etkili olduğunu keşfetti. Mideyi tahriş etmeden trombosit agregasyonunu önler. İşte geleneksel Çin tıbbında bir ipucu. Çeyrek çay kaşığı ekleyin. Sabahları ilk iş olarak limonlu ılık suya acı biber ekleyin. Atar damarlar için ana temizlik adı verilen bu kombinasyon kan dolaşımını artırır, detoksifikasyona yardımcı olur ve metabolizmayı harekete geçirir. Limondaki C vitamini kapsaisin emilimini yüzde altmış oranında artırır. Uyarı, yavaşça başlayın. Sadece bir tutamla başlayın ve iki hafta içinde çeyrek çay kaşığına kadar artırın. Çok fazla ve hızlı tüketilmesi sindirim sorunlarına yol açabilir. Ve acı biberi her zaman yiyecek veya su ile birlikte alın. Asla aç karnına almayın sulandırılmadığı sürece. Beklenmeyen fayda, kayen diğer besin maddelerinin biyoyararlanımını yüzde iki yüze kadar artırır. Takviyelerinize veya sabah smoothie'lerinize bir tutam eklemeniz her şeyin daha iyi çalışmasını sağlar. Bu, tüm kardiyovasküler sisteminizin işletim yazılımını güncellemek gibi bir şey. Eğer sıcağa dayanamıyorsanız acı biber kapsülleri de işe yarar. Ama bunları açın ve tozu balla karıştırın. Bu mideyi korur ve sağlar. Emilimin ağızda başladığı ve dolaşıma olan faydalarının hemen fark edildiği belirtiliyor. Sabahın en iyi içeceği günlük atardamar toniğiniz. Şimdi sizlerle üç atardamar süper kahramanını tek bir güç tonikte birleştiren sabah içeceğini paylaşayım. Bu sıradan bir moda akımı değil, on dört klinik araştırmaya dayanmaktadır. otuz günde arter esnekliğinde iyileşme, inflamasyonda azalma ve kan akışında iyileşme görüldü. üç yüz mililitre ılık suyla başlayın, sıcak suyla değil. Çünkü sıcaklık yararlı enzimleri yok eder. Yarım taze limonun suyunu, bir tatlı kaşığı taze rendelenmiş zencefili ve yarım tatlı kaşığı zerdeçal tozunu ekleyin. İşte herkesin yanlış yaptığı kritik noktaya geliyoruz. Bir tutam karabiber ekleyin. Zerdeçalın içindeki kurkuminin sadece yüzde üçü emilmektedir. Karabiberle emilim yüzde iki bine kadar çıkıyor. Yanılma payı yok yüzde iki bin.